O kuyruğu turuncu olan balıkları sevdim. Ya ne kadar güzeldi renkleri falan.
Bu kadar beğendiysen yine geliriz.
Ya beğenmek ne demek, bayıldım bayıldım. Merhabalar. Ee, otelde ne işimiz var?
E saçlarını bir kurutursun, duş alırsın.
Yok ben iyiyim böyle.
Gülru, merak etme, odalarımız ayrı. Hem seni odada bekleyen çok güzel bir sürpriz var. Hadi yarım saat sonra lobide buluşuruz.
Tamam. Bugün gerçekten beni şaşkınlıktan şaşkınlığa sürüklüyorsun. Ne gerek vardı?
Bedenini tutturabilmişim. Gerçekten çok yakışmış.
Ama yani biz daha bugün geldik. Dün sen de İstanbul'daydın. Bütün bunları nasıl...
Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Sağ olsunlar bir telefonla hallettiler.
Ömer, ben hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Canım benim. Ben de. Yemek.
Hadi. Teşekkürler. Ömer, bugün harikaydı. O kadar iyi geldi ki bana. Ben senin dışında, bizim dışımızda her şeyi unuttum.
Benim için de öyle. Ama benim unuttuğum bir şey daha var. Yarışmada birinci olmuştun. Bence çok güzel bir şey başardın.
Evet, o güme gitti değil mi?
Bence güme gitmedi.
Bu ne?
Doğum günü hediyen. Doğum günün kutlu olsun Gülru.
Ben, ben unutmuşum. Sen, sen nereden?
Umarım doksanıncı yaş gününü de beraber kutlarız. Açmayacak mısın? Aslında başka bir şey alacaktım sana ama belki erken bulursun diye düşündüm. O yüzden bunu aldım.
Ben bunu kabul edemem.
Neden? Bu senin doğum günü hediyen.
Teşekkür ederim. Ama bu çok pahalı. Kabul edemem, yapamam.
Gülru yapma lütfen. Üzme beni.
Anla beni lütfen. Ben kendimi çok kötü hissederim. Hem kullanamam ki zaten. Kimseye açıklayamam.
Ömer, benim için senin aşkından daha kıymetli hiçbir hediye yok.
Peki. O zaman takacağın güne kadar bende kalsın. Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim?
Ben seni tanımamış olsaydım gerçek aşkın ne demek olduğunu hiç öğrenemeyecektim.
Ben de öyle. Ben sana hissettiklerimi hayatımda hiçbir kadına hissetmedim.
Ömer,
Hı.
bu benim hayatımdaki en güzel doğum günümdü. Her şey için teşekkür ederim. Ben yaşadığımı hissetmeye başladım seninle.
Canım benim. Senden öncem yoktu Gülru.